Lütfen gelebilir misin? He? Gelsene. Ay her şeyde surat asar.
Efendim Mine yenge.
Eller yukarı.
<laughs> Çocuk gibi davranıyorsun.
Aa, hayır hayır dur bekle. Çocuklar oynuyor. Biz de oynayalım işte. Daha önce bu oyunu birçok kere oynadık zaten.
Neden bahsediyorsun sen?
Mohi çok istiyorum. Selfie çekmem lazım. Beraber çekelim hadi.
Tamam, hadi çekilelim.
Hadi şimdi korktuğunu göster. Kaldır ellerini.
Hadi ama çek şu selfie'yi işte hadi.
Biliyor musun ben hep polis memuru olmanın hayalini kurardım. Neyse neyse eller yukarı, eller yukarı. Evet işte böyle.
Hadi bakalım, bu savaşı ne yapıp edip mutlaka kazanmalıyım. Bir şekilde Sandiya'yı zayıf düşürüp yenmeliyim. Suraj Karvaçut'u benimle kutlayacak. Sandiya farkına varamadı. Onun dikkatini çekmeliyim.
Şimdi tetiği çekeceğim. Biraz korkuyormuş gibi yap, tamam mı?
Tamam.
Tamam, korktuğunu göster biraz. Hadi, hadi.
Neler oluyor?
Minakşi, ne yapıyorsun sen? Bu oyuncak değil. Bu benim gerçek tabancam.
Ha? Sen ne diyorsun Sandiya? Gerçek mi bu? Hayır olamaz. Bu gerçek tabanca mı? Aman tanrım. Ya onu vursaydım?
Hey! Bana gerçek bir tabanca tutmuşsun. Aklını mı kaçırdın sen? Ya beni vursaydın?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Anne, o bana gerçek bir silah tutmuş. Ya beni vursaydı o zaman ben...
Ama...
Hayır, hayır, sakin ol. Hiçbir şey olmayacak sana. Uzun bir hayatın olacak. Hiçbir şey olmayacak.
Tamam.
Ama ben dolabıma koymuştum. Dolap kilitliydi. Çocuklar da benimle birlikte oynuyorlardı. O zaman silahı kim aldı? Biri dışarı çıkarmış olmalı.
Onu ben aldım.
Ne?
Anne, yanlış anlama ama polis tabancasını buraya getirmemelisin. Neyse ki dolu değildi. Yoksa her şey olabilirdi.
Bunu biz değil sen düşünmeliydin. Yaptığın iş çok tehlikeli bir şey. Ya gerçekten biri ölseydi bu silahı benim evime ilk sokan sensin.
Evet, doğru.
Bir de kalkmış ailemi suçluyorsun, öyle mi? Sakın, sakın ailemi suçlamaya cüret etme.
Anne, bu nasıl? Dolaba koymuştum ve dolabı kilitlemiştim anne. Biliyorsun kaç yıldır çalışıyorum. Hiç böyle bir şey oldu mu? Evet, Pari, Golu, odanıza gidin hadi. Hemen gidin. Anne, ben kimseyi suçlamıyorum.
Yeter artık. Mesleğin yeterince şeye mal oldu zaten, biliyorsun. Evime bir silah soktun sen. Ya biri ateş etseydi o zaman ne olurdu ha? Ya biri ölseydi ne olurdu söyler misin?
Anne, ben silahı dolaba koydum ve dolabı da kilitlemiştim gerçekten. Sana anlatmaya çalıştığım şey bunu buraya başka biri getirmiş olmalı. Neden dolabı açık bırakıp gideyim anne söyle. Dolap gerçekten kilitliydi.
Ben getirdim. Dolabı açtım. Dolabı açtım ve silahı getirdim. Kızım Mina'ya da bunu ben verdim. Ben verdim. Oğlumu öldürsün diye verdim, tamam mı? Söylesene. Şimdi ne yapacaksın ha? Beni hapse mi atacaksın yoksa? İdamla mı cezalandırılacaklar söyle. Söyle bana. Al şunu.
Şimdi ne yapacaksın? Bugünkü olaydan sonra bize nasıl bir polis olduğunu göstermiş oldun. Sen bu evde oldukça ailem sürekli belaya düşecek. Beladan kurtulamayacak. Yarın Karvaçut için kararım asla değişmeyecek. Benim duamı alamayacaksın asla. Rati ailesinin en büyük gelini olarak bundan böyle anılmayacaksın.
Sen şunu içeride sakla önce. Ya dolu olsaydı ve bana ateş etseydi o zaman ne olurdu? Beni boş ver, Pari'ye ne olurdu söyle. Anne ona söyle silahı içeride tutsun.
Sadece o da değil. Bana ne olurdu? Parmaklıklar ardında olurdum. Acımdan kahrolurdum. Annem de beni bağışlamazdı tabii. Ah tanrım, annem kesinlikle haklı. Bizimle kalması çok tehlikeli. Lalima ondan çok daha iyi anne, öyle değil mi?
Bugün Sandiya'ya güçlü bir darbe vurdum. Bugün Suraj bile yanında olamayacak. Bugün Sandiya'nın yenildiği gün olacak.
Bize nasıl bir polis olduğunu göstermiş oldun. Sen bu evde olduğun sürece ailem sürekli bir belayla uğraşıyor ve karşılaşıyor. Yarın Karvaçut için kararım asla değişmeyecek. Benim duamı asla alamayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.